Arkadaşlar merhaba. HangRongDa markalı yeşil ekran aydınlatmalı H R D yedi yüz elli yedi radyomda önceki videomda da belirttiğim üzere bir ekran display arızası oluşmuştu. Onunla ilgili olarak önce N on bir telefonunu aradım. Bir hatları var. Onlar işte e-postamıza işte fotoğraflarını, videosunu gönderin. Çözüm masası gerekeni yapar dediler. Bu yönde bir içerik hazırladım. Onu N on birin e-postasına gönderdim. Sonra dönüş mesajı geldi. Durumunuz incelenmektedir. Size dönüş yapılacaktır diye. Sonra bir de satıcı mağazaya mesaj attım soru olarak. Onlar da mağduriyetimin önleneceğini söylediler. Bir süre sonra da işte yeni radyo göndereceklerini söylediler. Yani kargo sürecinde arıza olmuş olabilir dendi. İşte bir hafta kadar sürdü. Dün N on bir çözüm masasından aradılar. İşte yeni radyonun gelemediğini, bir kargosal bir hata olduğunu, bu yüzden kabul ederseniz e, tutar iadesi yapalım dediler. Ben de kabul ettim. Bugün baktım banka kayıtlarında tutar iadesi yapılmış ve e, dediler e, arızalı olan radyoda sizde kalsın, bize göndermeyin dediler. Şu anda bu radyo benim elimde kaldı. Arızasını tekrar göstereyim size isterseniz. Bakınız saat şu an dokuz elli dört ama dört rakamı gözükmüyor. Veya radyoyu açalım. Sesini kısayım. Evet, şu an mesela yedi yüz iki. Bakınız şu anda altı yüz altmış, altı yüz elli yedi fakat ortadaki beş gözükmüyor. Şu anda altı yüz otuz ama bakınız. Ama şöyle eğersek, şöyle eğince aslında şöyle, bakın burada gösterebilecek miyim?
Yani bu şekilde bir arızası vardı. Arıza kabul edildi ve tutar iadesi kredi kartıma yapıldı. Bu sebeple e, N on bire ve satıcı mağazaya teşekkür ediyorum bu arada. Ortadaki şu rakam gözükmüyor. Ama eğik bakınca fark ediliyor. Ama yine de tabii ki hata hatadır. Şu an mesela on bir bin beş yüz yetmiş ama bakın yedi biraz daha zor fark ediliyor. Ama dediğimiz gibi arıza arızadır. Yani bu şekilde ekran hatası, ekran display hatası pek yaşamıyordum ben. Yani biraz beni bu radyo şaşırttı. Onu da söyleyeyim tabii. Ama gerek e, N on bir gerekse satıcı mağaza yardımcı oldular. İş çözümlendi. Aynı şekilde AliExpress'te de bu tür şeyler yapılıyor. Orada da ürün arızalı olursa tutar iadesi yapılıyor ve arızalı olan cihaz da zaten alıcıda kalıyor. Demek ki N on bir yurt dışından yapılan alışverişlerde böyle bir durum söz konusu.